Toplantısından sonra kameraların karşısına geçti. Dikkatle izledik kendisini. Şimdi aktarıyorum pencereden. Bakan Koca'dan bilim kurulu toplantısı sonrası açıklama. Sokağa çıkma kısıtlaması düşünmüyoruz. Sağlık Bakanı Koca, vaka sayısına göre vefat oranının en yüksek olduğu ilin Gümüşhane. Burayı tekrar okuyorum. Sağlık Bakanı Koca, vaka sayısına göre vefat oranının en yüksek olduğu ilin Gümüşhane, en düşük ilin ise Kilis olduğunu söyledi. İstanbul, Ankara ve Bursa için maske yasağı önerisinde bulunduklarını söyleyen Bakan Koca, önümüzdeki dönemde genel anlamda sokağa çıkma kısıtlaması gibi bir durumu düşünmüyoruz. Bilim kurulunda gündeme gelmedi diye konuştu efendim. Tekrar etmek istiyorum. Akıl var, mantık var. Aklını kullanan, mantığını kullanan sokağa maskesiz çıkmaz.
3 tanesi için bilim kurulunun önerisi oldu. Biri İstanbul, bir diğeri Ankara, bir diğeri Bursa.
Koronavirüs salgınında istenen gerileme henüz gerçekleşmedi. Bilim Kurulu 3 büyük şehirde maske takma zorunluluğu tavsiye etti. Tavsiye kararının ardından artık İstanbul, Ankara ve Bursa'da sokağa çıkarken maske takmak zorunlu. Takmayana ceza gelecek.
İl Hıfzı Sıha kurullarımız bölgesel illerinde salgının seyrine göre her türlü tedbiri alma noktasında yetkililer.
Türkiye'de koronavirüs salgını kontrol altına alınmaya başladı. Virüs bulaşan kişi sayısı 1000'in altında kaldı uzun süre. Ancak son günlerde yeniden o sayı arttı. 1500'lü seviyelere dayandı.
Maske kullanımı ile ilgili şu an 45 ilde gerekli görüldüğü için bu karar alındı. İl Hıfzı Sıha Kurulları tarafından.
45 ilde uygulanıyordu maske takma zorunluluğu. Bilim Kurulu İstanbul, Ankara ve Bursa'da da aynı zorunluluğun olmasını istedi.
Tedbir amaçlı İstanbul'da da alınmasını Bilim Kurulu önermiş oldu.
Bilim Kurulu'nun tavsiyesi ve Sağlık Bakanı Koca'nın açıklaması sonrası valilikler harekete geçti. Önce İstanbul Valisi Ali Yerlikaya açıkladı maske zorunluluğunu. Onu Ankara ve Bursa izledi. Kamu kurumları, özel sektör, işyerlerinin kapalı alanları ve toplu taşımada zaten zorunluydu maske takılması. Artık sokağa çıkarken de maskesiz çıkılamayacak. Maskelerin özellikle ağız ve burnu kapatması gerekiyor. Yani usulüne uygun şekilde maske takmak zorunlu.
Ya çenelerinde ya kafalarında herkes görüyor bunları. Kafalarının arkalarında, başka yerlerinde falan maskeler görüyoruz.
Umarım ki hep ağızlarına ve burunlarının buralarına takarak dolaşırlar.
Maske takmamanın ya da usulüne uygun takmamanın cezası da var. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesine göre 3180 liraya kadar para cezası ya da Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesine göre ise 2 aydan 1 yıla kadar hapis cezası uygulanabilir.